Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soma faciasında hayatını kaybedenlerle ilgili de ayrıntılar basında yer almaya devam ediyor. Bu maden ocağı ile ilgili bilgi veren işçilerin televizyon programlarında söyledikleri dudak uçuklatacak cinsten. Yine maden ocağının da çalışıp da hayatını kurtaran işçilerin yaptığı değerlendirmeler işler acısı. Haliyle 301 kişi hayatını kaybetmişti. Üzerinden bir hafta geçmesine rağmen, yaklaşık 10 gün geçmesine rağmen ayrıntılarla ilgili haberler yapılıyor. Televizyon programları ağırlıklı Soma ve Soma gelişmeleri üzerinde sürüp gidiyor. Tabiatıyla bu arada da Soma'ya yardımlarla ilgili bir çalışma var. İşte verilen hesap numaraları var. Televizyon programlarına katılan sanat dünyasından, iş dünyasından kişiler, kurum kuruluşlar var. Haliyle toplumun farklı kesimlerinden şunu bunu yapacağız, şu yardımda bulunacağız, bulunduk, şunu şuraya gönderiyoruz, bunu alıyoruz, bunu kendilerine veriyoruz gibi yardım türlerinden söz etmek de mümkün. Ancak ben geçmişte bu filmi bir kez izlemiştim. Bu depremde işte bazı iş adamları, bazı iş çevreleri ve sanatçılar çıkmış. Şu kadar yardım yapıyoruz, bunu veriyoruz, şu parayı gönderiyoruz demişlerdi. Ancak bu yardımların hiçbiri yapılmamıştı. Arkadaşlar, sanat camiası, iş adamları, sanayiciler her neyseniz, yardım yapacaksanız biz yardımda bulunacağız, şu miktarı göndereceğiz ya da gönderiyoruz deyin. Görülüyor ki verilen bu sözlerin büyük bir bölümü yerine gelmiyor. Atıp tutmayın. Bu insanların hayatları üzerinden duygu sömürüsü de yapmayın. Kim ne kadar nasıl yardım yapacaksa, hangi gücü varsa yapsın, verdiği sözün arkasında dursun, yardımı da adam gibi yapsın. Yani bu kadar yaşanan acıların yanı sıra bir de duygu sömürüsü yapmayalım. Tabii ki halisane duygularla yardım yapacaklar, yapsın, yapabilecekler, bu duyarlılığı göstersin. Ancak ben yardım yapacağım, yardım yapıyorum, şu evin borçlarını, şu binanın taksitlerini ödedim, ödüyorum deyip de bunu yapmayanlar ayrıca abesle iştikali işlerler, ayrıca edepsizlik yapmış olurlar, ahlaksızlık yapmış olurlar. Bu bakımdan söz verdiyseniz, söz veriyorsanız yardımlarınızı yapın, vermiyorsanız da hiç girişimde bulunmayın. Bir ikinci konu da Adana'da bir kafeteryada Yaklaşık 20-25 yaşlarında bir genç elinde sağlam kalın bir kalasla, sopayla kafeteryaya geliyor. Habersiz bir gencin kafasına inanılmaz darbeler indiriyor. En az 5 dakika gencin kafasına bu kalasla, sopayla bütün gücüyle indirdiği bu darbeler sonucu genç komaya giriyor. Ve o genç şimdi hastanede. O genç yoğun bakımda. O genç hayatı tehlikeyi atlatamadı. Ansızın gelen bu sopa ve kalas darbeleriyle bugün ölüm kalım savaşı veren bu gencin durumu, geleceği belli değil, ölebilir de. Ölüme tam teşebbüs. O kalasla kafeye gelen bu gencin kafasına bu kalasla darbeleri indiren, bu genci öldüresiye döven ve bu hale sokan şahıs da inanın polis alıyor, sorguluyor, başsavcının talimatıyla serbest kalıyor. Ya bu nasıl bir şey ya? Ölüme tam teşebbüs. Elinde sopayla gireceksin. 18 yaşında bir genç, hiçbir şeyden haberi yok. Kalasla elinde bulunduğun sopayla öldüresiye döveceksin. Kafasını yaracaksın. Kafatasında bir takım kırıklar oluşacak. Genç komaya girecek. Hayatı tehlikesi şu an, şu dakikalar, ben yayına hazırlandığım dakikalar devam ediyor, devam edecek. Siz savcı olarak da bu faili serbest bırakacaksınız. Bu toplumda suç oranı düşmüyor. Düşmez tabii kardeş. Bu toplumda cinnet olayları, şiddet olayları, intihar olayları artıyor. Artar. Cezalar böyle olduğu sürece, caydırıcı olmadığı sürece bu takım, bu seviyede, bu anlayışta, bu yaklaşımda savcılarımız olduğu sürece bu toplumda şiddet olayları bitmez. Yarın o elinde kalasla kafeteryaya girip o gencin kafasını kıran, belki de ölümüne sebep verecek bu soytarı yarından sonra bir başka yere belinde silahla girecek. Çünkü cesareti yasadan alıyor. Çünkü yaptığı suç yanında kalıyor, kar kalıyor yanına. Böyle olursa bu toplumda kavga, gürültü, dövüş, şiddeti bitirin hadi bitirebiliyorsanız. Yapanın yanında kar kalacak, birileri gelecek sopayla birilerinin beynini parçalayacak, ölümüne sebep verecek. Elini kolunu sallaya sallaya dolaşacak. Sonra o cesaretle bir başka mekana girecek, bir başka şekliyle bir başka genci hırpalayacak. Aynı fiili işlemeye devam edecek. Çünkü korku yok. Çünkü yasalar caydırıcı değil. Çünkü işte Adana'da savcının verdiği karara bak. Şimdi ağzımdan bir şey çıkacak, suç işleyeceğim diye korkuyorum. Yarın akşam tekrar buluşacağız.